Bugünkü rotam Maçka Parkı. Kalkıp yürümemek için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Yaprak benim yanıma geliyor. Bir yerde buluşacaksam ve benim işim yoksa o gün için. Merhaba arkadaşlar. Ben her zamanki çıkış <laughs> noktama geldim. Bugünkü rotam Maçka Parkı. Daha önceki videoda da söylemiştim. Orada kamp sandalyesi getirmiş piknik yapan insanları kıskanmıştım açıkçası. Bugün ben de oraya gitmeye karar verdim. Kamp sandalyem burada. Örtü de aldım çantama. E o zaman orada görüşürüz. Trenimiz peron sonunda duracaktır. Şimdi Nişantaşı'na geldim. Starbucks'tan bir kahve alıp sonra Maçka Parkı'na devam edeceğim. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. E, kuruldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz bir kitap okurum. Ya bu kitaba başlamıştım. Sonlarına yaklaşmıştım. Size de onunla ilgili bilgi vereceğim. E, kitap okurum. Sonra tabletimi getirdim. Film indirdim. Film izlerim. Bu arada e, çay krem frappuccino içiyorum. Aylar sonra bir yerde buldum. Her yerde bulamıyorum bunu. E, benim gibi çay latte'yi çok sevenler için e, soğuk içecek olarak alternatif size de bu. E, ama bu arada ismi sürekli değişiyor. Ben anlamadım. Yani çay tea frappuccino diyen var, krem çay tea diyen var, çay krem frappuccino diyen var. Ben de anlamadım. Bir yere gittiğimde söylüyorum. Bana işte sipariş vermiyorlar. Bu mu diyorlar, şu mu diyorlar. Sürekli isim değişiyor işte. Öyle yani. Sonuç olarak ulaştım. Siz de mutlaka denemelisiniz. Ee, o zaman ben birazcık inzivaya çekiliyorum. <laughs> İlerleyen dakikalarda tekrar açacağım kamerayı. Görüşürüz. Evet, benim gibi kendisine date çıkaran bir abla var burada. Gidip arkadaş olsam mı? Şurada da bir abla var.
E, kitaptan birazcık bahsedeceğim size. E, Veronica kitabın baş kahramanı. E, kısaca anlatılan olayı söyleyeyim. Veronica yaşamdan hiçbir keyif, hiçbir şekilde keyif almayan e, bir karakter. E, o yüzden intihara meyilli ve bir gün intihar ediyor. Yüksek dozda işte ilaç kullanıyor. Fakat kurtarılıyor. E, bu intihar girişiminden dolayı da onu akıl hastanesine kapatıyorlar. Ama vücudundaki ilacın tamamını e, temizleyemedikleri için Veronica'ya birkaç günlük ömrü kaldığı söyleniliyor. Veronica da bu akıl hastanesinde geçirdiği birkaç gün içinde daha önce hiç yaşamadığı e, duyguları yaşamaya başlıyor. İşte korkuyu, aşkı, arkadaşlığı, işte insanlarla sosyalleşmeye başlıyor. Ölmek istemiyor. Yani ölmekle ölmemek arasında gidip geliyor sürekli düşünce olarak. Eskisi kadar ölmeye niyetli değil, hevesi yok. E, bu yüzden e, yaşadığı bir takım sıkıntılar var. O süreci anlatıyor ama öleceğini de biliyor. Şu an ben de oralardayım. Daha <laughs> ölecek mi, ölmeyecek mi, neler gelecek başına bilmiyorum. Böyle güzel bir havada <laughs> okunacak en doğru kitabı yanıma alıp geldim. Böyle yani.
That's more than most people have in a lifetime.
Dediğim gibi kitap tercihim o kadar iyi olmuş ki <laughs> birkaç dakikadan sonra içim bunaldı artık. Allah'tan e, tablete birkaç film indirmiştim, dizi indirmiştim. O dizilerden biri de Friends'ti. Defalarca izlemiş olmama rağmen random olarak böyle birkaç bölüm indirmiştim. Hemen tabii ki ona ihtiyaç duydum bu kitaptan sonra. Biraz şimdi onun bölümlerini izliyorum. Sonra sanırım e, biraz da final finallerime bakarım çünkü final tarihlerim yaklaştı. Biraz ders çalıştıktan sonra öyle giderim yavaş yavaş. Az önce beni Yaprak aradı. Ee, bu kanalı birlikte yürüttüğüm arkadaşım. O da buralardaymış. Ben de onu buraya davet ettim. O yüzden dersimi çalıştıktan sonra toparlanıp gitmiyorum. Yaprak benim yanıma geliyor. Ee, birlikte kamera karşısında bir şeyler konuşacağız bakalım. Kalkıp yürümemek için kendimi zor <laughs> tutuyorum. Ama e, <laughs> yürüme kotamı önceki videolarda doldurduğumu düşünüyorum. Bir de yanımda çok fazla yük var. O yüzden bugün yürüyüşe es geçeceğim. Bir değişiklik. Kendimi date'e çıkarmak için Maçka Parkı çok doğru bir adres oldu. Özellikle hafta içi erken saatler olduğu için çok tenha, çok güzel. Keyifli vakit geçiriyorum. Tek kötü yanı tek başıma olduğum için buradan kalkıp bir yere gidemiyorum eşyalarımı bırakıp.
Evet Yaprak, hoş geldin. Beni yalnızlığımdan kurtardın.
Hoş bulduk. Selam tekrardan videoya konuk oldum bu sefer.
Ya Yaprak'ın burada olduğunu öğrenince aklımıza da bir fikir geldi. Hem bir araya geldiğimizde birlikte konuşalım istedik. Tek başımıza biz neler yaptık, nasıl keyif alıyoruz, ne yapıyoruz?
Bu süreci nasıl atlattık yanında bahsedebilirim.
<laughs> Aynen, en azından bununla ilgili de bir video çekmiş oluruz diye. Bununla birleştirelim dedik. Anlat bakalım Yaprak, tek başına neler yaptın, nelerde zorlandın?
Bu arada ben tek başıma vakit geçirmekten yani hiç keyif almayacağımı, işte yapamam, işte tek başına insan ne yapabilir ki diye düşünüyordum. O, bu videoyu da kanka bir dakika, kızın saçına çok kötü takıl. Şoka girdim. <laughs> Kanka şuradan geçiyor, konuşamadım. Direkt dikkatim dağıldı. Onu, onu düşündüm yani. <laughs> Tamam. Keyif alamayacağımı düşünüyordum. Ee, ilk videoda da zaten aslında bahsediyordum bundan. Bir de ben ders çalışmam, vizelere denk gelmiş. İşte ders çalışacağım, onu yapacağım falan. Ama böyle çok gergindim. Hep çünkü bir yanında arkadaşım olurdu. Bir de tek başına videoda çekiyorsun.
Ders çalışırken değil mi? Evet.
Evet, tek başına işte yürüyorsun mesela ama video çekiyorsun. Yanından insanlar geçiyor. Elim böyle sürekli. İşte konuşuyorsun, sonra bakıyorsun böyle etrafına. Gericiydi. Ama daha sonrasında tek başıma ders çalışmak çok daha keyif verdi.
Değil mi?
Ya aslında bakılınca yaptığımız, hani arkadaşlarımız da yanımızda olsa birçoğu işlevi tek başımıza gerçekleştiriyoruz. Atıyorum ders çalışmak.
Aynen öyle.
Mesela ben sinemaya gittiğimde de yani arkadaşım olsa bile konuşmuyorum. O yüzden hiç tahmin ettiğim kadar zor değilmiş ama biraz o şeyi yenmem gerekiyor yani.
Evet. Ya ben de öyle.
Adım atmak lazımmış.
Mesela tek başıma yürümekten çok keyif alırım ve bunu çok çok sık yaparım ama, e, işin içine kendimi yürürken konuşma, kamerayı çekme olayı girince inanılmaz çekiniyordum. Mesela yemek yeme konusunda çok zorlandım ve onu zorlanmaya da devam ediyorum. Ya muhtemelen, ya muhtemelen bunların hepsinin sebebi aslında o esnada kendimizi kameraya çekiyor olmamız.
Yemek yerken ben de şey oluyorum ya.
Yani ben o esnada kendimi videoya çekmiyor olsam dışarıda yemek yemek de o kadar bana külfet gelmeyecek. Ama işin içine video girince de zorlaşıyordu durum. Onun dışında dışarıda yine yemek yemekmiş, yürümekmiş, alışveriş. Mesela ben alışveriş yaparken çok keyif aldım. Normalde alışveriş yapmayı sevmeyen biriyim. Ve alışveriş yapacağım zaman mutlaka yanımda birileri olur. Ya arkadaşlarım oluyor, ya annem oluyor, ya birlikte çıktığım insanlar oluyor. Bu sefer tek başıma çıktım. Daha çok keyif aldım açıkçası alışverişten. Daha özgür hareket edebiliyorum. Ne bileyim, bir şey beğendiysem onu deneyeyim.
Kafan karışmıyor.
Aynen. Aman şimdi o kabinin dışına bekleyecek. Aman sıra var, arkadaşım beklemesin. Aman annem şey yapmasın. Hiç o dertler olmuyordu.
Bir de karar verme sürecini aslında daha da uzatıyor ya.
Aynen, aynen öyle. O yüzden tek başıma mesela alışveriş yapmaktan çok büyük keyif aldım. Bugün burada da çok keyif aldım tek başıma olmaktan. Ama tabii senin de gelmen <laughs> benim bir nebze işimi rahatlattı.
Bence o güzel bir tesadüf oldu. Bir de şu, bence kamera olmasa yine buna çıkıyor, daha rahat olacak.
Evet. Evet.
Yani çünkü yaptığım birçok eylemi de size gösterebilmek için kamera altına aldığımızda işte tek başınasın bir de. İşte yanında biri olmuyor, seni çekemiyor. O yüzden bir yer ayarlamaya çalışıyorsun ya da elinde bir tripod oluyor.
Evet.
Atıyorum ya da nasıl diyeyim, başka hangi açıdan daha iyi? Tek bir sefer çekiyormuşsun gibi aynı işi bir de tekrar yapamıyorsun.
Evet.
O kısımlar sadece, aynen.
Bir daha geri dön falan.
Onun dışında
Onlar zor oluyor.
Ya Maçka Park'ta mesela kendini date çıkarmak adı altında gerçekten güzel bir mekan tercihi oldu. Şimdi videolarını da çek. Mesela bir anne bebeğiyle gelmiş, tek başına orada bebeğiyle vakit geçirebiliyor. Yine farklı bir noktada bir ablamız <laughs> bomboş etrafı izliyor. Yani keyif alıyor bundan. Yani o yüzden tek başınıza bir şey yapmak istiyorsanız aslında en basit olarak park gibi yerlerden başlayabilirsiniz. Yanınıza bir kitabınızı alıp, bir tabletinizi alıp.
Ya bu müzik dinlemek bile, tek başına müzik dinleyip yürümek bile.
Aynen öyle. Sizin video çekme gibi bir derdiniz olmayacak. Yani telefonunuza kulaklığınızı takıp, e, müzik dinleyebilirsiniz. Gerçekten, e, havalar da güzelleşti artık. Bence yapılabilecek en güzel sosyal aktivite-, aktivitelerden biri şu an bu. Sen daha önce böyle videoya çekmediğin, tek başına yaptığın şeyler oldu mu bu süreç içinde? Yani bizim YouTube'a başlamamızdan bu yana.
Ben evet yaptım. Onlardan bir tanesi yine ders çalışmak. Diğeri de tek başıma sinemaya gitmeyi yapmadım. Ama alışveriş çok mantıklı. Onu hatta yeltenmiştim. Ama sonra bende şey oldu. Yine acaba of yanında biri mi olsa diye düşündüm. Sonra kendi beğendiğimi aldım ve çıktım gittim.
Değil mi?
Çok rahat o kısım. Yani kafanı karıştıracak hiçbir şey yok.
Evet.
İnsan kalabalığı, <laughs> yani fikir kalabalığı olmuyor. Belki o konuda daha iyi.
Aynen öyle. Ya ben de mesela videoyu, videoya çekmediğim anlar oldu tek başımayken. Bunlardan ya tabii yine arkadaşımı bekliyordum ama gideceğim noktaya bir iki saat daha erken gidip kitabımı alıp arkadaşım gelene kadar kitap okudum mesela.
A, kitap okumak, kitap okumak gerçekten çok mantıklı.
Evet. Ya ben inanılmaz keyif alıyorum. Zaten normalde de bunu çok yapıyordum. Bir arkadaşımla bir yerde buluşacaksam ve benim işim yoksa o gün içinde daha erken o noktaya gidip kitap okuyordum mutlaka.
Bir de kendine vakit ayırmak da güzel. Kendi kendine yetebiliyorsun.
Evet. Aynen öyle. Ya, düşünmeye fırsatın olmadığı şeyleri bile o an a, tıkır tıkır böyle peş peşe hepsi aklına geliyor ve çözümünü bulabiliyorsun çok kolay bir şekilde tek başına kaldığında. Yani Feed aslında bize çok şey kazandırmış. Ya bana kazandırdı.
Evet. Ben de aynı şekilde. O ilk kamerayı aldığım an beni çok germişti. O kütüphaneye yürüdüğüm yolda.
Evet.
Daha sonrasında gerçekten tıkır tıkır geldi. Yani hiçbir şekilde.
Benim için hala zorlayıcı tek bir şey var, o da tek başıma tatile çıkmak. Ya uçağa binerim, gideceğim noktaya kadar giderim ama bir hafta ta- yaz tatili yapacağım mesela, onu tek başıma hala yapabileceğime inanmıyorum. Ama <laughs> kafa dinleyeyim ben.
O biraz orta yaş şeyi gibi hani sanki. İşten kaçtım, aynen kafa dinleyeyim.
Çok yoruldum. Evet.
Daha eğlenme odaklı olunca evet insan yanında birini istiyor da.
Aynen.
Ama ilerleyen yaşta bence mantıklı ya.
Evet.
İnsandan uzaklaşıyorsun.
Bir gün bence bunu da başarabiliriz ve bu kanala onun da videosunu çekebiliriz gibime geliyor. Ama yakın tarihte mi o da?
Değil yakın tarihte.
<laughs> Tamam, sen değil.
Ben değil, ben kesinlikle değil.
Öyle. Var mı söylemek istediğin bir şeyler? Yoksa sana bir...
Herkes feedlesin bence.
<laughs>
En güzeli o. Herkes kendi ördüğü duvarları yıkabilir. Yıkmalı da. Bir kalıp altında yaşanmamalı yani. Ben bunu yapamam. Ben şu an yirmi iki yaşındayım. Daha bunu yeni yapıyorum ve bence çok geç. İnsan üniversite sınavına hazırlanırken bile bunu yapmadı.
Ben yirmi beş yaşındayım ve daha yeni yapıyorum ve çok geç.
<laughs> Senin büyük olduğunu unuttum.
O zaman benim buradaki zaten serüvenim bitmişti. Sana bir kahve ısmarlayayım mı?
Hadi bunu da beraber şey yapalım, tamam.
Tamam.
Bugünün sonunu tek bitirme.
Tabii.
Bir kahveyle.
Bugünü birlikte bitirelim. O zaman görüşürüz. Nasıl, iyi miymiş böyle?
Birinin seni çekmesi daha iyi değil mi?
Evet.
<laughs> Görüyor çünkü karşıdaki böyle koyuyorsun, çekiyorsun, sonra bir bakıyorsun çekememişsin falan.
Evet. Çok iyi çıkıyorsun ha. <laughs> Fotoğrafını çekeyim mi burada?
Ciddi misin?
Evet.
Şurada biri de tek başına güneşleniyor. Tek başına, evet.
Güneşleniyor mu?
Bir dakika. Burada çoğu insan tek.
Evet, gördüm. Sen geldiğine göre yükümü hafiflet.
Yükünü <laughs> ben biraz taşıyabilirim.
Biz geldik.
Geldik.